Kanat Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar yine geldik tavuklarımızın yanına. Onlara pilav falan getirdik. Şimdi civcivlerimizden bir başlayalım bakalım neler yapıyorlar bunlar. Arkadaşlar. Maşallah. Koşun pilava koşun. O tarafta pilav var. Sarı kız. Koş yavrum koş bu tarafta. Evet, gördüler arkadaşlar. Pilavları şu anda malı götürüyorlar. Sen de ye, sen de ye. Var var. Çok var hadi. Maşallah. Bakalım içeride neler var. Odunları aşağı mı dökmüşler bunlar? Ne yapmışlar ya? Yukarılara çıkmaya çalışmışlar büyük ihtimalle. Evet, odun düşmüş yere. Odunu tekrardan yukarıya atalım. Şimdi sıra tavuklarımızda. Evet, sarı kız çıldırdı. Evet, prenses ağzına bir şey almış. Hadi gelin gelin gelin. Evet, sarı kız hepsini bertaraf etti.
Mesela Nazlıcan hiç karışmıyor. Sadece boğazın derdine düşmüş. Civcivlere hiç sesini hiç görmüyor bile. Sadece boğazının peşinde. Evet, jilet yine yerine çıktı. Evet, maşallah. Evet, Nazlıcan sessizce malı götürüyor. Ne kadar yesem kârdır düşüncesiyle çok seri bir şekilde yiyor. Sarı kızın gözünden ırak. Bile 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 bile. Gel. Bile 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 bile. Evet, Nazlıcan şu anda hiç sesini çıkartmadan sadece yemeğe odaklanmış. Ama sarı kız sanki sarı kızın gözünden kaçmıyor. Nazlıcan'ın bu halleri. Evet. Evet, en sonunda <laughs> sarı kız dedi yeter yedim. Ve Nazlıcan kaçtı. Bile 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 bile. Gelin. Civcivler hunharca yiyorlar. Bunlar da ne kadar yesek kârdır düşüncesine kapılıp evet arkadaşlar, biz cinsiyetlerini sanki biraz belirledik. Bence şu an iki tane horozumuz var. Şu an ikisi de yan yana kafa kafaya vermişler. Çilli ile diğeri. En arkadaki bakın tüyleri biraz parlak oluyor çünkü horozların. Bunda kırmızı parlak tüyleri var. Bir de arkasındaki çilli olan.
Sizin de düşüncelerinizi almak isteriz. Bili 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 bili. Gel. Jilet. Evet, hunharca dalmışlar pilavın içine. Seri bir şekilde yiyorlar. Kara kızın yavrusu da en küçük o arkadaşlar. İşlerinde en ufak o. Bir de sarı kızın kendi yavrusu. Yanında bakın o ikisi hani Hint türünden olduklarından dolayı tam Hint değiller ama Hint türündendirler. Biraz küçük kalmışlar. Bunlar hep ataks arkadaşlar, siyahlar. Tam siyah olanlar hepsi ataks. 1, 2, 3, 4, 5 tane ataksımız var. Bili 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 bili. Bakalım bakalım. Bu büyüklerin kümesinde neler var neler yok. Evet. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşlarımızın yemleri bitmek üzere. 3 tane yumurtamız var. Maşallah diyelim. Bu yemleri bitmiş. Onları dolduracağız. Evet. Suları temiz. İyi, güzel. Gel. Bili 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 bili. Gel. Arkadaşlar bundan sonra yatan tavuğu yatıracağım. Hiç affetmeyeceğim. Şimdiye kadar bunu yatırsaydık civcivler şimdi yumurtluyorlardı. 2-3 ay biz bunu yatırmadık yani. Yattığı halde yatanı yapıştıracağım. Bili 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 bili. Evet arkadaşlar. Bakalım jilet ne yapıyor?
Evet, bunlar da yine küllenmeye gelmişler büyük ihtimalle. Küllenecekler burada. Ailece. Evet, sarı kız da bu tarafa geldi. Artık bu tavuklarımız gidip orada bir şeyler yiyebilirler. Hadi siz gidin, sıra sizde. Sarı kız bırakmaz siz yiyesiniz. Evet Jilet, hadi bakalım. Sarı kız oradan ayrıldı. Arkadaşlar sıra bu tavuklarımızda. Bu kapıyı kapatalım. Sarı kız oradan gelmesin. Evet. Arkadaşlar bu şekilde. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.